Evet arkadaşlar, şimdi biz vapuru bekliyoruz. Karşıya geçeceğiz. Nereye gideceğiz anneciğim? Gözlüklü Nene'ye gideceğiz bugün. Vapuru bekliyoruz. Heyecanlı mısın?
Evet. İlk sefer biniyorum
Şu anda
Sol taraf.
Geçiyoruz. Vapurumuz orada. Hamit. Geçiyoruz.
Türkiye.
Türkiye.
Yolculuk.
Kasımpaşa.
Kasımpaşa. Gözlüklü Nene.
Gözlüklü Nene. Hamit şu anda burada kavuştu gemisine. Kardeşi de burada ağlıyor. O da çıkmak istiyor.
Anne, çıkarın arkadaşları da görsün.
Burada içeri girelim. Bence soğuk Hamit. Ama soğuk, hava çok soğuk. Hamit dışarıda kalmak istiyor. Burada mı duracağım? Bu biraz burada dursun. Biraz hevesini alsın, sonra içeri gireriz. Hayır, o kadar göremezsin. Bak Hamit, neler var buranın içinde. Gördün mü?
Balıklar var bunun içinde.
Evet, balıklar var.
Arkadaşlar bakın ördek.
Ne varmış? Ördek.
Yüzüyor.
Bir ördek varmış, yüzüyor.